25. Söz Mu'cizât-ı Kur'âniye Risalesi 1. Şule 1. Şua 2. Suret 3. Nokta. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3. nokta Üslûbundaki bedâat-i harikadır. Evet, Kur'ân'ın üslûpları hem gariptir, hem bedîdir, hem aciptir, hem muknidir. Hiçbir şeyi, hiçbir kimseyi taklit etmemiş ve hiç kimse de onu taklit edemiyor. Nasıl gelmiş öyle o üslûplar tarâvetini, gençliğini, garâbetini daima muhafaza etmiş ve ediyor. Ezcümle, bir kısım sûrelerin başlarında şifre misal Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, طٰهٰ, Yasin, Hamim, Ayn, Sin, Kaf gibi mukattaat hurufundaki üslûb-u bedîsi 5-6 lem'a-i i'câzı tazammun ettiğini İşârâtü'l-İ'câz'da yazmışız. Ezcümle, sûrelerin başında mezkur olan huruf, hurufatın aksam-ı malumesi olan meçhure, mehmuse, şedide, rahve, zelake, kalkale gibi aksam-ı kesiresinden her bir kısmından nısfını almıştır. Kabili taksim olmayan hafifinden nısf-ı ekser, sakilinden nısf-ı ekal olarak bütün aksamını tansif etmiştir. Şu mütedahil ve birbiri içindeki kısımları ve 200 ihtimal içinde mütereddit, yalnız gizli ve fikren bilinmeyecek bir tek yolla umumunu tasnif etmek kabil olduğu halde o yolda, o geniş mesafede sevki kelam etmek fikri beşerin işi olamaz, tesadüf hiç karışamaz. İşte bir şifre-i ilahi olan surelerin başlarındaki huruf, bunun gibi daha 5-6 lem'a-i icazını gösterdikleriyle beraber ilm-i esrar-ı huruf ulemasıyla evliyanın muhakkikleri şu mukattaattan çok esrar istihraç etmişler ve öyle hakikat bulmuşlar ki onlarca şu mukattat kendi başıyla gayet parlak bir mucizedir. Onların esrarına ehil olmadığımız hem umum göz görecek derecede ispat edemediğimiz için o kapıyı açmayacağız. Yalnız İşaretül İcaz'da şunlara dair beyan olunan 5-6 lem'a-i icaza havale etmekle iktifa ediyoruz.
Şimdi Esalib-i Kur'aniye'ye sure itibariyle, maksat itibariyle, ayat ve kelam ve kelime itibariyle birer işaret edeceğiz. Mesela Sure-i Amme'ye dikkat edilse öyle bir üslûb-u bedi ile ahireti, haşri, cennet ve cehennemin ahvalini öyle bir tarzda gösteriyor ki şu dünyadaki ef'al-i ilahiyeyi, asar-ı Rabbaniye'yi o ahval-ı uhreviyeye birer birer bakar, ispat eder gibi kalbi ikna eder. Şu suredeki üslubun izahı uzun olduğundan yalnız bir iki noktasına işaret ederiz şöyle ki: Şu surenin başında kıyamet gününü ispat için der, size zemini güzel serilmiş bir beşik, dağları hanenize ve hayatınıza defineli direk, hazineli kazık, sizi birbirini sever, ünsiyet eder çift, geceyi hab-ı rahatınıza örtü, gündüzü meydan-ı maişet, güneşi ışık verici, ısındırıcı bir lamba, bulutları ab-ı hayat çeşmesi gibi ondan suyu akıttım. Basit bir sudan bütün erzakınızı taşıyan, bütün çiçekli, meyveli muhtelif eşyayı kolay ve az bir zamanda icat ederiz. Öyleyse yevm-i fasıl olan kıyamet sizi bekliyor. O günü getirmek bize ağır gelemez. İşte bundan sonra kıyamette dağların dağılması, semavatın parçalanması, cehennemin hazırlanması ve cennet ehline bağ ve bostan verilmesini gizli bir surette ispatlarına işaret eder. Manen der, madem gözünüz önünde dağ ve zeminde şu işleri yapar, ahirette dahi bunlara benzer işleri yapar. Demek surenin başındaki dağ kıyametteki dağların haline bakar ve bağ ise ahirde ve ahiretteki hadikaya ve bağa bakar. İşte sair noktaları buna kıyas et, ne kadar güzel ve âli bir üslub var gör. Mesela Kulillahümme malikil mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u. De ki ey mülkün hakiki sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Ali İmran Suresi 26. ayet. İlahir Öyle bir üslûb-u âlide Beni Beşer'deki şuunat-ı ilahiyeyi ve gece ve gündüzün deveranındaki tecelliyat-ı ilahiyeyi ve senenin mevsimlerinde olan tasarrufat-ı Rabbaniye'yi ve yeryüzünde hayat, memat, haşir ve neşr-i dünyevideki icraat-ı Rabbaniye'yi öyle bir ulvi üslupla beyan eder ki ehli dikkatin akıllarını tesir eder. Parlak ve ulvi geniş üslubu az dikkatle göründüğü için şimdilik o hazineyi açmayacağız. Mesela İde semâun şakkat ve izinet li rabbiha ve hukkat ve idel ardu müddet ve elkat ma fiha ve tahallet ve edinet li rabbiha ve hukkat. Gök yarıldığında, Rabbinin emrine boyun eğdiğinde ki ona layık olan da budur. Yer dümdüz edildiğinde, içinde ne varsa atıp boşaldığında, Rabbinin emrine boyun eğdiğinde ki ona layık olan da budur. İnşikak Suresi 1 ila 5. ayetler. Gök ve zeminin Cenab-ı Hakk'ın emrine karşı derece-i inkiyat ve itaatlerini şöyle âli bir üslupla beyan eder ki, nasıl bir kumandan-ı azam mücahede ve manevra ve ahsı asker şubeleri gibi mücahedeye lazım işler için iki daireyi teşkil edip açmış. O mücahede, o muamele işi bittikten sonra o iki daireyi başka işlerde kullanmak ve tebdil ederek istimal etmek için o kumandan-ı azam o iki daireye müteveccih olur. O daireler her birisi hademeleri lisanıyla veya nutka gelip kendi lisanıyla der ki, ey kumandanım, bir parça mühlet ver ki eski işlerin ufak tefeklerini, pırtı mırtılarını temizleyip dışarıya atayım. Sonra teşrif ediniz. İşte atıp senin emrine hazır duruyoruz. Buyurun, ne yaparsanız yapınız. Senin emrine münkadız. Senin yaptığın işler bütün hak, güzel maslahattır. Öyle de semavat ve arz öyle iki daire-i telif ve tecrübe, böyle iki daire-i teklif ve tecrübe ve imtihan için açılmıştır. Öyle de semavat ve arz böyle iki daire-i teklif ve tecrübe ve imtihan için açılmıştır. Müddet bittikten sonra semavat ve arz daire-i teklife ait eşyayı emri ilahi ile bertaraf eder derler. Ya Rabbena, buyurun, ne için bizi istihdam edersen et. Hakkımız sana itaattir. Her yaptığın şey de haktır. İşte cümlelerdeki üslubun haşmetine bak, dikkat et.
Hem mesela ya ardu ya ardu bla'i ma'eki ve ya sema'u aqli'i ve idal ma'u ve kudiyel emru istevet alel cudiyyi ve qile bu'den lil kavmiz zalimin. Ey yer suyunu yut, ey gök suyunu tut. Su çekildi, iş bitirildi ve gemi Cudi dağına oturdu. Ve zalimler güruhu Allah'ın rahmetinden uzak olsun denildi. Hud suresi 44. ayet. İşte şu ayetin bahri belagatından bir katreye işaret için bir üslubunu bir temsil ayinesinde göstereceğiz. Nasıl bir harbi umumide bir kumandan zaferden sonra ateş eden bir ordusuna ateşkes ve hücum eden diğer bir ordusuna dur der, emreder. O anda ateş kesilir, hücum durur. İş bitti, istila ettik. Bayrağımız düşmanın merkezinde yüksek kalelerinin başında dikildi. Esfelü's safiline giden o edepsiz zalimler cezalarını buldular der. Aynen öyle de padişahı bimisal kavmi Nuh'un mahvi için semavat ve arza emir vermiş ve vazifelerini yaptıktan sonra ferman ediyor. Ey arz suyunu yut, ey sema dur, işin bitti. Su çekildi, dağın başında memur-i ilahinin çadır vazifesini gören gemisi kuruldu. Zalimler cezalarını buldular. İşte şu üslubun ulviyetine bak. Zemin ve gök iki muti asker gibi emir dinler, itaat ederler diyor. İşte şu üslup işaret eder ki insanın isyanından kainat kızıyor. Semavat ve arz hiddete geliyorlar. Ve şu işaretle der ki yer ve gök iki muti asker gibi emirlerine bakan bir zata isyan edilmez, edilmemeli. Dehşetli bir zecri ifade eder. İşte tufan gibi bir hadise-i umumiyeyi bütün netaiciyle, hakaikiyle birkaç cümlede icazlı, i'cazlı, cemalli, icmalli bir tarzda beyan eder. Şu denizin sair katrelerini şu katreye kıyas et. Şimdi kelimelerin penceresiyle gösterdiği üsluba bak. Mesela vel kamera kaddernahu menazile hatta âdekel urcunil kadim.
Ay'a gelince onun içinde menziller takdir ettik ki kurumuş hurma dalının ince yay haline alıncaya kadar incedir. Yasin suresi 39. ayet. De ki kel urcunil kadim, kurumuş hurma dalının ince yaya benzer şekli gibi kelimesine bak, ne kadar latif bir üslubu gösteriyor. Şöyle ki kamerin bir menzili var ki Süreyya yıldızlarının dairesidir. Kameri hilal vaktinde hurmanın eskimiş beyaz bir dalına teşbih eder. Şu teşbihle semanın yeşil perdesi arkasında güya bir ağaç bulunuyor gibi beyaz, sivri, nurani bir dalı perdeyi yırtıp başını çıkarıp Süreyya o dalın bir salkımı gibi ve sair yıldızlar o gizli hilkat ağacının birer münevver meyvesi olarak işitenin hayali olan gözüne göstermekle medar-ı maişetlerinin en mühimi hurma ağacı olan sahraşinlerin nazarında ne kadar münasip, güzel, latif, ulvi bir üslubu ifade olduğunu zevkin varsa anlarsın. Mesela 19. sözün ahirinde ispat edildiği gibi ve şemsü tecri li müstakarrin leha, güneş de kendine tayin edilmiş bir yere doğru akıp gider. Yasin suresi 38. ayetteki tecri kelimesi şöyle bir üslubu aliye pencere açar. Şöyle ki tecri lafzıyla, yani güneş döner tabiriyle kış ve yaz, gece ve gündüzün devranındaki muntazam tasarrufat-ı kudret-i ilahiyeye ihtarla saniyenin azametini ifham eder ve o mevsimlerin sayfelerinde kalem-i kudretin yazdığı mektubat-ı samadaniye'ye nazarı çevirir. Halik-i Zülcelal'in hikmetini ilam eder. Ve ceale şemsü sirace, güneşi de bir kandil yaptı. Nuh suresi 16. ayet. Yani lamba ve ceale şemse sirace, yani lamba tabiriyle şöyle bir üsluba pencere açar ki şu alem bir saray ve içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihsar edilmiş müzeyyenat ve matumat ve levazımat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumlar olduğunu ihtarla saniyin haşmetini ve Halık'ın ihsanını ifham ederek tevhide bir delil gösterir ki müşriklerin en mühim, en parlak mabut zannettikleri güneş musahhar bir lamba, camit bir mahluktur.
Demek siraç tabirinde Halık'ın azamet-i rububiyetindeki rahmetini ihtar eder, rahmetin vüsatindeki ihsanını ifham eder ve o ifhamdan saltanatının haşmetindeki keremesini ihsas eder ve bu ihsasla vahdaniyeti ilam eder ve manen der ki camit bir sirac-ı musahhar hiçbir cihette ibadete layık olamaz. Hem cereyan-ı tecri tabiriyle gece gündüzün, kış ve yazın dönmelerindeki tasarrufat-ı muntazamayı acibeyi ihtar eder ve o ihtarda rububiyetinde münferit bir saniyin azamet-i kudretini ifham eder. Demek şems ve kamer noktalarından beşerin zihnini gece ve gündüz, kış ve yaz sayfelerine çevirir ve o sayfelerde yazılan hadisatın satırlarına nazar dikkati celp eder. Evet, Kur'an güneşten güneş için bahsetmiyor. Belki onu ışıklandıran zat için bahsediyor. Hem güneşin insana lüzumsuz olan mahiyetinden bahsetmiyor. Belki güneşin vazifesinden bahsediyor ki sanat-ı Rabbani'nin intizamına bir zemberek ve hilkat-ı Rabbani'nin nizamına bir merkez, hem Nakkaş-ı Ezeli'nin gece gündüz ipleriyle dokuduğu eşyadaki sanat-ı Rabbani'nin insicamına bir mekik vazifesini yapıyor. Daha sair kelimat-ı Kur'ani'yi bunlara kıyas edebilirsin. Adeta basit, meluf bir kelime iken latif manalarının definelerine birer anahtar vazifesini görüyor. İşte ekseriyetle üslubu Kur'an'ın geçen tarzda ulvi ve parlak olduğundandır ki bazen işte ekseriyetle üslubu Kur'an'ın geçen tarzlarda ulvi ve parlak olduğundandır ki bazen bir bedevi Arap bir tek kelama meftun olur, Müslüman olmadan secdeye giderdi. Bir bedevi festa bima tu'mer, emrolunduğu şeyi açıkla. Hicr suresi 94 ayet. Kelamını işittiği anda secdeye gitti. Ona dediler, Müslüman mı oldun? Yok dedi. Ben şu kelamın belagatine secde ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.